Sayın seyirciler, liglerin tatile girmesiyle beraber transfer sezonu da açıldı. Yalnız futbol sahalarında değil, mecliste de transfer pazarlıkları hızla sürüyor. Buyurun izleyelim efendim. Vallahi sayın vekilim, biz vekilinizi gördük, beğendik. Meclis koridorlarında çok sık karşılaştık kendisiyle gerçi ama bir türlü sohbet etme imkanımız olmamıştı daha önce.
Ne diyelim, kısmet bugüneymiş sayın vekilim.
Vallahi doğru dediniz. Biz kendisini araştırdık. Eşe, dosta, çeşitli partilere de sordurduk.
İyi yapmışsınız tabii. Talip olmadan önce bütün bunları bilmek gerek.
Tabii tabii. Mesela vekilimize ait 3 adet fezleke, 24 adet yolsuzluk dosyası varmış.
<laughs> Övünmek gibi olmasın ama doğrudur.
Kavgadan hiç kaçmazmış, ağzı da fena bozukmuş.
Parti geleneğidir. Biz kendisini öyle yetiştirdik.
Çok güzel efendim, maşallah. Uzun lafın kısası biz kendisini çok münasip gördük. Partimizin emri MYK'nın kavliyle vekilinizi komisyonumuza istiyoruz efendim.
<laughs> Ay, vallahi ne desek bilemedim şimdi. Bir düşünsek mi? Yani vekilimiz ne düşünüyor acaba? Onun da fikrini almak lazım. Gönlü var mı acaba bakalım?
Tabii canım, bir ona da soralım.
Kahveler de geldi. Alır mıydınız?
Tü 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 tü, maşallah. Tam da bizim komisyona layık vallahi.
Sayın vekilim, hayırlısıyla bir söz keseriz artık değil mi?
Ya siz ne diyorsunuz efendim? Davulla zurnayla alacağım ben vekilimi komisyona.
Ya o zaman ben de verdim gitti anasını satayım be. Oh be, çok şükür.
Sayın seyirciler, 2013'e yeni zamlarla merhaba diyoruz. 1 Ocak'tan itibaren noter, ehliyet ve pasaport harçlarına, damga vergisine, trafik cezalarına %7-8 oranında artış uygulanıyor. Buyurun izleyelim efendim.
Arkadaşlar yeni yıla girmemize 5 saniye kaldı. Haydi hep beraber sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Allah geldi, vallahi geldi. Hoş geldin 2013. <laughs> Yeni yılın kutlu olsun arkadaşım.
Sağ ol canım kardeşim. Metin ol bak, tamam mı? Koy verme kendini sakın.
Ya bugünler de geçer, ne yapalım?
Ne yapalım? Noel Baba nerede?
Buradayım, burada. <laughs> Cümleten geçmiş olsun arkadaşlar. Oho, oho, oho. Allah, sen yapma bari Noel Baba. Bak bizi de ağlatacaksın iyice ya. Kusuruma bakmayın, biraz sinirim bozuk. Siz bana bakmayın. Eğlenmenize bakın. Ya abicim bu nasıl bir yeni yıl partisi ya? Partide miyiz, cenazede miyiz belli değil.
Ya ne yapalım abicim? Biz yeni yıla giriyoruz ama zamlar da bize giriyor. Bu moralle anca bu kadar işte.
Haydi arkadaşlar hep beraber.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Sayın seyirciler, hukuk sistemimizdeki çeşitli sorunlar nedeniyle mahkemelerin uzaması sürekli şikayet konusu oluyor. Bunun sonucunda ne adalet tecelli edebiliyor ne de hukuk arayanlar umduğunu bulabiliyor. Buyurun izleyelim efendim.
Evet, davayı inceledim. Daha doğrusu hala incelemekteyim. 28 ayrı dosyanın tek bir davada birleşmesi bence en doğrusu. Ne? 28 ayrı dosya mı? Evet. Ayrıca 120 bin sayfalık ek klasörün de gözden geçirilmesi gerek.
Ne? 120 bin sayfa mı?
Evet. Bu dosyalar birleşip ek klasörler okunduğunda Sayın İsmail Ketenelva ile Sayın Muhittin Ketenelva'nın boşanması için nihai kararı verilmiş olacak.
Hakim Bey, biz nasıl evli olalım ya? Bu adam benim erkek kardeşim. Biz miras davası için geldik buraya.
Dur bir dakika, dur dur dur. O zaman bu konuyu bizim bilirkişiye sormamız gerek. Bilirkişi Bey, sen ne diyorsun bu konuda? Var mı bir sözün?
Vallahi ne diyeyim hakim bey? Bu adamlar kardeşmiş. Yani kardeşlerse tabii ki evlenemezler. Ben bunu bilir bunu söylerim. Bildiğimden de şaşmam vallahi.
Ay hakimim, bu belge adli tıptan gelmişti, size vermeyi unutmuşuz. Ha, unutmuş kız. Evet, bakayım neymiş bu? Adli tıp raporuna göre de siz kardeşmişsiniz yav. Biz de onu söylüyoruz ya hakim bey. Biz bir miras davası için geldik. O vakit bütün iş değişir kardeşim. Yaz kızım o zaman. 28 ayrı dosyanın birleşip birleşmemesi hususunda alınacak kararın ertelenmesine, ayrıca ek klasörün incelenip incelenmemesinin de gerekli olup olmadığına dair ek bir dosyanın daha istenmesine, yeni bir bilirkişi atanmasına ve adli tıptan yepyeni sonuçlar beklenmesine karar verilerek bu boşanma davasını ileri bir tarihe erteliyorum. Tak tak tak. Erteledim gitti anasını satayım.
Hay Allah'ım ya.
Gene mi ulan?
Sizler bizler politikacı olmadığımız için politikacıların huylarını pek anlayamayız sayın seyirciler. Bize garip gelen birçok şey halbuki onlar için doğaldır. Mesela tartışma gibi. Tartışma politikacının gıdasıdır. Buyurun izleyelim efendim. Ya şuna bak ya. Yatar yatmaz uyuyor ya. Ya ben burada sıkıntıda patlıyorum. O <laughs> çevirmiş yatıyor ya. Aysel! Kız Aysel!
Ay ne var Selami?
Ha Aysel, senin bu erkek kardeşin var ya. Bak seninle 23 yıllık evliyiz ama sana açıkça söylüyorum. Benim gözüm onu hiçbir zaman tutmadı. Sana söylüyorum bak.
Ay peki Selamicim, tamam Selamicim, iyi geceler.
He, bu kadar yani, öyle mi? İyi, ben de oğlanı uyandırırım o zaman.
Ay Selami, oğlanı bırak şimdi, sabah okula kalkacak. Aa, seni gecenin üçünde kimdi o? Rasim miydi neydi? Anca o paklar, ona gitsen.
Hadi be.
Oğlum, güzel oğluşum benim.
Ay, ne var baba ya?
Ha oğlum, senin bu sıra arkadaşın var ya senin okuldaki Selimcan var ya, o seni çok kıskanıyor. Çok sinsi o çocuk, biliyor musun?
Ay baba baba ya, bırak uyuyayım ya.
Ulan zıbar yattan.
Ay.
He, şuna bir basayım. Mahmut Efendi.
Buyurun Selami Bey. Sabah mı oldu ya? Ekmek, süt, yumurta, gazete her sabahkinden mi?
Yok yok, daha gecenin 3.30'u. Ben sana ne diyeceğim biliyor musun? Bizim apartmandaki bu 6 numara var ya, 6 numara. Hep bahçeye çöp atıyor biliyor musun? Onu diyeceğim sana.
Peki Selami Bey, peki iyi geceler.
Ulan sen de mi? Yine Rasim'e gitmekten başka çare kalmadı anlaşılan. Ya işte böyle kardeşim. Kimse tartışma açamayınca ben de kalktım sana geldim. Rasim evsiz, havada soğuk, uyuyamamıştır dedim.
Evet uyuyamadım. Çay ısmarlayacak mısın?
Aa tabii tabii. Cafer 2 çay oradan.
Getiriyorum Selami Bey.
Ha gel sen de dinle istiyorsan bak beni. Ya bizim bu genel başkan yardımcılarından İbrahim var ya.
Kıl bıyık İbrahim.
He var ya, çok adi bir adam arkadaş o ya.
Allah Allah, yine ne yaptı?
Ya daha ne yapsın? Genel başkanın kalem tıraşını çalmış ya.
Gözünle gördün mü?
Yok görmedim de kesin onun işidir. 3 gündür kayıp kalem tıraş. Aramadık yer kalmadı yahu genel merkezde.
Yenisini alın. Allah Allah. Çayları bir daha seslensene, üşüdüm.
Cafer nerede kaldı bizim çaylar ya? Ulan sen de tartışmanın içine ettin ha.
Ne yapayım?
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.